Sungur'u aranızda illaki tanıyanlar vardır. Büyük ihtimalle bu videoyu izleyenlerin yarısı kendisini seviyor, yarısı da sevmiyordur. Bunun elbette belli başlı sebepleri vardır. Benim şahsi düşüncemi soracak olursanız da kendisini içerik
İzlemiş mi? Oğlum vallahi izlemedim lan.
bakımından gerçekten beğeniyorum ve izliyorum. Ancak kişiliği olarak
Ya izlediğim videoları niye yayında izleyeyim oğlum? Ben kendine müzisyen miyim? Ben Ebonivon muyum oğlum?
Oy.
Manyak mısınız ya? Allah Allah.
Oğlum kardeşine laf yapma lan.
soracak olursanız yani kafa yapımız pek uyuşmuyor. Çünkü kendisi bana göre bayağı S J V bir insan. Hatta kendisi son seçimdeki yenilgiye rağmen ana muhalefeti eleştiren herkesin A K P'li olduğunu söylüyor. Yani fikirlerimiz her ne kadar uyuşmasa da kendisini içerik üreticisi bakımından seviyorum.
Tamam.
Ancak son yüklemiş olduğu video gerçekten bana göre saçma sapan
Ülkenin savunma ve... Bu fotoğrafı gördüm de amına koyayım çok uzun şeyler yazmışlardı, okumaya üşendim ya. Haber...
bir videoydu ve Can Sungur'u gözümde bayağı bir düşürdü. Zaten kendisi son zamanlarda çok garip dramalara giriyordu ve bu dramaların çoğunda bana göre en azından haksızdı. Bu seferki dramada ise yüzde yüz bir şekilde haksız. Kendisi iki gün önce Havelsan hakkında bir video paylaştı ve bana soracak olursanız eğer Can Sungur bu videoda dümdüz reklam almış. Bir kere zaten video konsepti kendisinin kanalına uygun bir konsept değil. Onun dışında video içerisinde sürekli bir övgü, sürekli bir yerli ve milli konusundan bahsetme, aralarda giren Türk bayrağı falan, yani kendisi bu videodan para almadıysa bile bu dümdüz reklam olmuş. Ve umuyorum ki bu videodan dolayı para almıştır, çünkü para almamış olması daha komik olurdu. Ama ben şahsen dediğim gibi en azından belli bir miktar ödeme aldığını düşünüyorum. Çünkü aksi bir durum olsaydı
Chat o ne? O, o gittiği yer nere? <laughs>
eğer kendisi bu videoyu silerdi ve seçimden sonra paylaşırdı. Zaten izleyicileri kendisine bunu da teklif etti fakat kendisi bunu kabul etmedi.
Neyi soruyorsun?
Bu da elbette
Havelsan'ı mı?
Evet ne o?
Ee, savunma sanayideki bir firmamız diyelim.
Savunma sanayi.
Sanayi şey.
Yerli ve milli firmamız bu arada Eray'cığım.
Biz almışız değil mi amına koyayım?
Yerli ve milli.
şüpheleri iyice arttırıyor.
Amına kodum obisi.
Yani şunun şurasında seçime bir hafta kalmış ve sen A K P'nin deli gibi övündüğü şeylerin reklamını yapıyorsun. Bakın aranızda illaki Havelsan'ın siyasetle ne alakası var ya falan diyenler olacaktır. Dostlarım özellikle Türkiye'de şu an görüp görebileceğiniz her şey siyasi. Ki Havelsan'ın C E O'su zaten A K P ile bir hayli ilgili. Bunu da elbette araştıranlar görmüştür. Bunun yanı sıra dediğim gibi bu ülkedeki her şey siyasi artık. Yapılan
Bu arada şu an İstanbul'da yaşayanlar bilir, böyle metrobüste falan bir yere gidenler vesaire falan varsa. Şu an her yer otuz iki diş gülen bir tane adam. Sürekli ama her yerde bak.
Ekrem Kurum.
Bak kafamı döndürdüğüm anda her yerde amına koyayım. Vallahi billahi böyle bir şey yok. Ekrem ee, İmamoğlu da var. Ekrem İmamoğlu'nu da görüyorum. Ee, ama Murat Kurum çok fazla. Yani her yerde görüyorum Murat Kurum'u.
Onun şeyi daha fazla oluyor.
Ekrem İmamoğlu böyle çok şeylerden falan geliyor, denk geliyor böyle. Yolda falan giderken Murat Kurum böyle metrobüs sağa dönüyorsun, sola dönüyorsun, orada var böyle. Ekrem İmamoğlu genel olarak şeylere reklam vermiş galiba. Bu arabaların geçtiği yerlere falan vermiş galiba reklam.
Abi Discord'dan bir şey attım baksana.
Bu ne?
Bak boğayı çekmiştim, arkaya baksana.
<laughs>
<laughs>
Oğlum her yerde, vallahi her yerde ya.
Merhabalar.
Araba, yapılan uçaklar,
Amına koyayım şu an annemden babamdan çok Ekrem İmamoğlu ile Murat Kurum'u görüyorum ya.
hatta bazen dağıtılan para, dağıtılan ekmekler bile iktidarın siyasi çıkarları için kullanılabiliyor.
Ama en çok Murat Kurum'u görüyorum.
Hatta siz düşünün, depremde insanların yaptığı yardımların üstüne bile A K P logosu yapıştırmışlardı. Yani şartlar ne olursa olsun iktidarın tek amacı bu şeylerin üzerinden oy toplamak ve iktidar açık bir şekilde Havelsan'ı da bunun için kullanıyor. Bu yüzden de senin seçim öncesi buranın reklamını yapman doğru değil. Para aldıysan da almadıysan da bu bir reklam. Hatta reklam artı propaganda. Çünkü bu videoya işbirliği falan da yazmamışsın. Yani bakınız, bir insan tanıttığı
Chat reklam mı lan, izlediniz mi amına koyayım?
herhangi bir şeyin üstüne niye işbirliği yazar? Çünkü izleyicilerin onun reklam olduğunu anlaması gerekir ve ona göre hareket etmesi gerekir. Yani atıyorum, siz mesela bana iyi bir kıyafet markası sorduğunuz zaman ben size reklamını aldığım bir markayı söylersem eğer bu dürüst düşüncem olmaz. Ve bunun reklam olduğunu belirtmediğim için de haksız rekabet olur. Hatta bu bir suçtur. Ama ben eğer sizlere reklam aldığım markayı değil de gerçekten beğendiğim markayı söylersem eğer katılırsınız katılmazsınız fark etmez, fakat bu benim gerçek düşüncem olur. Ve bu yüzden de en azından izleyicilerime dürüst olmuş olurum. İşte reklam aldığın şeyin reklam olduğunu belirtmem bu yüzden önemli.
Bu arada harbiden bu reklam değilse bu şu an suç değil mi baba? Eğer eee bunları işbirliği falan yazmıyorsa. Mesela bunu belli başlı Instagram sayfaları da yapıyor. Yanlış bu. Niye öyle yapıyorlar?
Yasak yazmaları da
Biz yapsak götümüzü sikerler aynısından. Ben bir tane story işbirliği yazmasam attığım şeyleri yarrağı yiyeceğim o zaman. Bu ne ya? Allah Allah.
Oğlum şu an şeyleri görüyor musun Eray hiç? Instagram'ırlar full kasino Reels'ı paylaşıyor. Mesela o Sugar Rush oynanıyor. Altına şey yazıyorlar. Ramazan'da benim keşfet.
Aa, öyle bir taktik mi yapıyorlar şu an?
Ya ya açık var hani onu kullanıyorlar ya da hani belki yakalanmayız diye yapıyorlar.
E şeyler de yapıyorlar, bu Instagram mizah sayfaları da e, belli başlı şeylerin reklamını yapıyor. Bu şeyler de yapıyor bu arada. E, Twitter'da birçok takip ettiğimiz haber sayfaları da yapıyor. İşbirliği yazmıyorlar.
E, a- alta bet sitesini koyuyor çok ufak.
Şimdi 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 burada şimdi burada açalım mı defterleri yani hocam? Böyle mi gelelim size? Niye o zaman şey yapmıyorsunuz, işbirliği yazmıyorsunuz bunlara? Büyük sayfalar da yapıyor ya bunu. Hiçbiri işbirliği yazmıyor. Hepsi işbirlikli biliyoruz amına koyayım.
Ben bu arada hepsini takipten çıktım biliyor musun?
Hayır. Biz şöyle şundan dolayı biliyoruz çünkü hani anladın mı? Bize de az çok böyle bir yapıyorlar ediyorlar da yasak yani, yapmamaları lazım.
Ve kusura bakma Can Sungur ama bu video dümdüz reklam
Abi ben ne yapıyorum?
içeriyor. Hele ki verilerin bu kadar kolay çalınabildiği bir ülkede milli verilerin güvenliğinden bahsetmiş olman
Bir dakika bir dakika. Videoda milli gel- verilerin şey bu T C'miz falan savunmasından mı bahsediyorlar?
Ulan benim E- E-Devlet fotoğrafım Neymar amına koyayım.
Tamam işte kanka, güvenliği alınmış.
Güvenlik abi işte.
İşte güvenlik.
Kanka bu arada be- benim de değiştirmişler. Bugün bana WhatsApp'tan attı çocuk. Abi yazdı, foto attı, random attı.
Oğlum benim lan la- okul için şey çıkardım. Diploma kağıdı çıkardım, fotoğrafım Neymar amına koyayım.
<laughs>
Bak aa.
Ayrı komik. Aynen abi ya, haklısın. O sırada on üç yaşındaki bir çocuğun D M'den bana gönderdiği T C kimlik numaramın bana attığı bakış. Ya kimse kusura bakmasın ama verilerin bu kadar kolay çalınabildiği bir ülkede sen eğer ki verilerin güvenliğinden
Oğlum evime tanker gönderdiler. beş yüz seviye amına koyayım.
Tanker değil la tank.
bahsediyorsan ben buna gülerim.
Tanker.
Kirpi kirpi.
Hem de kıçımla gülerim. Hele ki bu adam depremde öfkenizi unutmayın diyen bir adamdı. Ya ne oldu lan sana? Sen gerçekten böyle bir insan değildin. Bak bu videonun komple yanlış bir video olduğunu nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Bu videoyu başka kimler yapmış bir göz atalım. Aa bakın, hükümet
Aa.
Hmm, Allah Allah.
<laughs> Tamam ikna oldum amına.
propagandası yapan Hakkı Alkan da buradaymış. Yani sen eğer şu adamla aynı videoyu yapmışsan bana gerçekten reklam almadım diyemezsin be. Çünkü bu adam zaten hükümetten para aldığını açık ve net bir şekilde dile
Oğlum bu videoyu izleyin chat. Bu video çok fena bu arada arkadaşlar. Süleyman Soylu insanların fotoğrafından bilgilerine erişiyor. Bu yasak değil mi amına koyayım mantık olarak?
Evet.
Yetkili kanka.
getiren
Çok garip bir şeydi lan bu.
Değil mi?
Yani bu normalde suç. Çok garip bir video bu.
bir adam. Ve bundan dolayı utanmıyor.
Kanka bilmediğimden soruyorum.
Bunun yanlış olduğunu da düşünmüyor.
Yetkili olduğu için normal değil mi?
Ama bunun yanlış bir şey olduğunu
Eray?
Ne?
Yetkili olduğu için normal değil mi? Ben yanlış mı biliyorum?
Ben yasak diye biliyorum. Bilmiyorum bak. Ben de sordum zaten.
Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Bilmediğim için.
<laughs>
Kanka
hepimiz biliyoruz ki sen de biliyorsun.
Şimdi kanka ben küfür ettim de.
Ve bütün bunlara rağmen senin bu videoyu seçim öncesi paylaşmış olman gerçekten saçmalık. Hadi onu da geçtim. Seni düzgün bir şekilde eleştiren insanlara bile selametle, yolun açık olsun, nereye gidiyorsanız gidin bana ne tarzında cevaplar vermen zaten haksız olduğunun bir göstergesi. Ki bu adamlar öyle rastgele adamlar da değil yani. Adamlar sana beş sene boyunca destek olmuş, senin kanalına üye olmuş insanlar ve seni bu konuda düzgün bir şekilde eleştirmişler. Sen adamlara gidersen git bana ne diyorsun. <clears throat> Sonrasında ise konu hakkında bir yayın açıyorsun ve ponçik ponçik açıklamalar yapıyorsun. Üzgünüm fakat bunlar bana samimi gelmiyor. Samimi de değiller zaten. Ya deprem zamanı sen bize öfkenizi unutmayın demedin mi? Sen kendi öfkeni ne çabuk unuttun ya. Öfkeni unutman gerçekten sadece bir sene mi aldı? Öyleyse yazıklar olsun yani. Benim diyebilecek bir şeyim yok. Ve yorumlarda lütfen sakın ama sakın devlet ayrı, hükümet ayrı gibi şeyler söylemeyin. Bu saçma cümleyi eskiden ben de kurmuştum. Evet farkındayım fakat Türkiye'de böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şeyin mümkünatı yok. Çünkü her şeyi bu adam yönetiyor. Her
Hadi bakayım.
şey bu adamın üzerinden oluyor. Bu adam artık kendi başına hem devlet hem hükümet.
Tamamdır.
O yüzden ikisi ayrı şeyler değil yani.
bence iyi.
Devlet
Ya Beyaz Kurt bak kaldı şurada dört sene. Dur bir amına koyayım bak.
De hükümette bu adam.
Allah Allah.
Her neyse, benim bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Benden bu kadar. Dikkate alıp almamak da artık Can Sungur'a kalmış. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Oyun çok iyiymiş bu arada.
Oyun harbi güzelmiş de yani arkadaşlar o harbiden böyle bizim mil... nasıl derler verilerimizi falan koruyorlarsa benim hani buradan söyleyeyim, eğer ulaşılacaksa devlet yetkililerine benim fotoğrafımı değiştirsinler. Ben değiştiremiyorum. Neymar fotoğrafım. Değiştiriyorum, adam ertesi gün bir daha değiştiriyor.
Kanka yoruma Beyaz Kurt'un yoruma baksana.
Amına koyayım ya baba bir durun ya. Oğlum aslında var ya eğlenceli ülkeyiz ha. Acaba bunlar olması mı gerekiyor ya chat? Ne diyorsunuz?
Tadı tuzu misali.
Tadı